Ankara Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar, üniversite bünyesinde faaliyet gösteren Kök Hücre Enstitüsü'nü ziyaret ederek çalışmalar hakkında bilgi aldı. Rektör yardımcılarımız Profesör Doktor Harun Tanrıvermiş ve Profesör Doktor Yakup Kumtepe'nin de eşlik ettiği Rektör Ünüvar, Enstitü Müdürümüz Profesör Doktor Kamilcan Akçalı, müdür yardımcılarımız ve öğretim elemanlarımızla bir araya gelerek enstitü bünyesinde yapılan çalışmalara ilişkin istişarelerde bulundu. Toplantıda sunum yapan Enstitü Müdürümüz Profesör Doktor Kamilcan Akçalı, Deney Hayvanları Araştırma Laboratuvarı'yla Doku ve Hücre Üretim Merkezi ile ilgili bilgilendirmelerde bulundu. Rektör Ünüvar ve beraberindekiler toplantının ardından enstitüyü gezerek çalışanlar ve lisansüstü öğrencileriyle sohbet etti. Enstitü Müdürümüz Profesör Doktor Kamilcan Akçalı ve diğer akademisyenler sahip olduğu teknik donanımlar ve altyapı bakımından dünyadaki sayılı deney hayvanları araştırma laboratuvarlarından biri olan Kök Hücre Enstitüsü Deney Hayvanları Araştırma Laboratuvarı'nı baştan sona dolaşan Rektör Ünüvar ve beraberindeki rektör yardımcılarımıza laboratuvarda yürütülen çalışmalar hakkında detaylı bilgiler aktardı. Ziyaret sonunda anı fotoğrafı çektirildi.